Aşk. Tepi geç Dönme fren. dönmeyi unutman önemli değil. Zaten tepi vuracaktı sana. Mesut taksız diyorum. Yap! Oğlum ne lan? frene bastım. Ya. Yetişmedi. Arkadan tıklattı amına koydum yine ya. Oğlum oha niye bu kadar savruldu lan araba? Bence ne de neyse haksız Ya bu arkadan vurdu oğlum. Önden sallandı mı? <laughs> <laughs> Hop. Amına <Ha>, koy. <bregu>. Oğlum ne oldu lan? Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiç gibi oldu lan. Dengesi bir bozuldu. Ya amına koydum German'ı seni ya. German. Toplayamadı hocam. İkisinin de bu arada yüzü bana bakıyor ha. Allah. Buraya <laughs> yani. Ayıp oldu hiçbir biraz. Şey. Yok. Kesinlikle hiçbir şey yok. 360. Tamam lan viraj izle. İkimiz de aynı geçtik. Kerem be lan. 2.5 kat. Kaç yol oğlum sen? Ay amma. Oğlum ne? Ne mi lan? Ha ne var ya lan? Pardon. Monza monza. Çıkla set tutruk ha. Kokusu geliyor da. Yani kokusu geliyor da hocam. İnşallah götü falan yanıyordur. <laughs> <laughs> Yeter ki bilgisayarda bir şey yapmasın. Kando da çift motor mu var? Nasıl böyle gelebildin kando? Tam alırsan öyle. Pardon, pardon. Lan! Ya mapi kocaman bir start finish düzlüğü var Mesut ya. Downforce ne alakalı? Ya kanka ne yapayım ya? Götten götten vurur. Kayıyor ya. الله